Adam eldiveni yedin lan.
Ulan
<laughs> Eldiveni yedin.
Allah.
Çıkarayım da ben. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bir Çırağın Hikayesi adlı kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Adana yapacağız. Evde Adana yapacağız ama. Şimdi bura arka planda şu dönen pervaneye pek takılmayın. Size en ince detaylarına kadar göstereceğim. Ama biz fırında yapmayacağız, mangalda yapacağız. Hemen geçelim malzemeler. Şimdi sırada malzemeler var. Patlıcanın burada ne işi var diyeceksiniz. Patlıcanla közledikten sonra kıymanın içine katıp öyle nakışlamayı düşünüyorum. Şimdi gençler biraz ben zırhlayacağım. Zırhlamamın sebebi de arkadaşlar biraz da olsa dağılmasını istiyorum. Şimdi şu şekilde arkasından doğru yapacaksınız böyle. Ön taraf oynamayacak. Bu arada kırmızı biberi nasıl geçireceğimizi de yakın bir şekilde göstereyim. Şunu şöyle alalım. Şunu biraz yakınlaştıralım. Bu altına bu arada bez koydum kaymasın diye. Şimdi şu şekilde ince ince bunları böyle alıyorsunuz. Yani böyle daha doğrusu kesiyorsunuz. <clears throat> Bunlar çok zor şeyler değil aslında ama biraz püf noktaları var. Nakış özellikle bu kebapta ustalık isteyen bir şey. Bu şekilde ince ince kesiyorsunuz. Daha sonra zırhtan da geçireceğiz elbette bunu. Şimdi kuyruk yağını biraz doğrayacağız. Biraz daha yakınlaştırayım. Öncelikle kuyruk yağını ilk başta biraz bıçakla küçültmeniz gerekiyor. Zırhla şey yaparsanız biraz parçaları büyük kalabilir daha doğrusu. Şimdi şöyle biraz küçülttüm. Sonra şu şekilde doğradım. Sonra tekrardan küçülteceğim biraz daha. Sonra zırhtan geçireceğim. Kıymayla beraber hiçbir zaman yağ, yani kuyruk yağı sonradan katılmış yağlar beraber çekilmez ya zırhlanmaz. Ayrı ayrı çekilmesi daha makul olur. Şimdi ben bunları seri şekilde doğrayayım. Bu arada şişlerim şu şekilde, Adana şişleri yoktu elimizde. Bu şişlere saplayıp sonra mangala atmayı düşünüyoruz. Gördüğünüz üzere şu kıvama gelene kadar doğrayabilirsiniz. Şimdi bunu bütün malzemeleri karıştıracağız. Sakın ha eti, yani yağı etten fazla koymayın. %20 yağ koyuyorsanız artık %70'i normal et olsun. Sonrasını bu biberlerle falan tamamlayacaksınız. Bunun Adana'nın özelliği de arkadaşlar kırmızı toz biber. Şöyle biraz serpelim. Tamamdır, bu kadarlık yeter. Biraz da tuz atacağız. Şu şekilde.
Tamamdır. Az daha atalım. Daha yetsin tuzu. İsterseniz biraz da sıvı yağ ekleyebilirsiniz daha iyi birleşmesi için. Artık yağ oranı biraz fazla olduğu için ben eklemiyorum. Şimdi bu şekilde artık mıncıklayarak mı yaparsınız, nasıl yaparsınız bilmiyorum ama bu şekilde etleri birbirine geçirmeniz gerekiyor. Yağ, eti ve biberi. Şuradakileri de alalım. Şimdi şöyle güzelce yapalım bunu. <clears throat> Urfa'nın da Adana'dan ayıran tek şey arkadaşlar, tek şey derken aslında biber ve kırmızı toz biberin girmemesi. Evinizde zırh yoksa bunu şu bıçaktan biraz daha büyük bir bıçağınız varsa onunla yapabilirsiniz veya bu bıçakla da aynı şekilde şöyle ince ince geçebilirsiniz üstünüzden artık olan imkanlarla. Benim elimde zırh var. Biraz uğraşacağım. Biraz önce sapladığım şu şekilde oldu. Hani şöyle göstereyim. Bunu biraz sonra ateşe atacağız. Ateşi daha yakmadım. Yakacağım. Bu arada biraz sonra şu geri kalan parçayla hatta biraz daha ekleyebilirim. Yani bunu da Adana yapıp sonra başka bir şey yapabilirim. Biraz sonra patlıcanı közleyeceğim. Sonra bir tavla salatası yapacağım. Sonra soğan söğüş yapacağım. Zaten bunları atarken... Evet arkadaşlar, son ana geldik. Az bir şey kaldı. Bunları şimdi bu fırına gidecek. Bunlar közde pişecek. Onu da zaten videosunu seri şekilde göstereceğim.
Geldik en güzel ana. Ali Osman'cığım buyur.
Bu ne amına koyayım?
<laughs>
Şimdi bunu sen yaptın.
Evet, yok. Başka bir Yusuf yaptı. Al kankam oradan bir keresi, hatta bu daha bol.
Yok yok dur, hangisi daha güzel? Bu. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Isır. Bıçakla bölmeyi unuttun. Dur. Dur. Tıkma ağzına.
Ama amına koyma oğlum.
Oğlum küfür etme oğlum ya. <laughs> Aynen ondan keseceğim.
Buna mı diyorsun?
<laughs> Küfür edip duruyor oğlum bu. Tamam.
Yemin ediyorum.
Şimdi tamam mı?
Yemin ediyorum dünyanın en güzel işi arkadaşlar.
Gel ben koyacağım ağzına. Ben tıkacağım. Gel lan. Adam. Eldiveni yedin lan.
Kur'an çarpsın çok güzel.
<laughs> Eldiveni yedin. Şimdi çıkarayım da ben.
Allah belamı versin, çok güzel yapmışsın.
Harbi güzel mi? Bir kere de ben ısırayım.
Allah çarpsın çok güzel.
<laughs>
Arkadan beni kandırdı. Artı 18 video diye gelmiştim. Yemek yiyoruz burada.
O bu değil de şey nerede? Çatal. Benim bir çatalım nerede? Neyse sana şundan vereyim.
Çatala ne gerek var ya? Dur bir de ben sana vereyim. Dur. Çok güzel.
Yok çok güzel. <laughs>
Allah çarpsın çok güzel.
Ne diyeceğiz şimdi? Ne diyeceğiz?
Ben beğendim. Allah için çok güzel. Biraz tuz at, tuz az olmuş. Şimdi kaç liraya mal oldu kanka? Onları falan anlattın mı millete?
Anlatmadım.
Anlat.
Kişi başı 10 liraya falan mal oluyor herhalde ya. O civarda bir şey. Doğru değil mi?
Siktir git, et 50 lira amına koyayım ya.
<laughs> Kişi başı diyorum oğlum.
Tamam, bir kilo et 50 lira. Kaç kilo et var burada?
Bir kilo, bir insan bir kilo et yiyor mu?
Tabii her şey bin malı.
<laughs> Benim malı.
Kola, krom kola.
Yusuf kanka kapatmaya hazır ol. Şimdi bir şey diyecek, kapanış yapacağım. Ondan sonra kapatacağız. Kamera arkası gibi oldu oğlum bu.
<laughs> Aynen kamera arkası gibi oğlum.
<laughs> Harbi.
Sen bunları kesersin.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında da hangi içeriklerle görmek istiyorsanız.